Herkese merhaba arkadaşlar. En çok beğenilen çilek modelimi göstereceğim size. Birlikte araba süsü yapacağız. Şimdi iplerimi göstereceğim size ama iplerim biraz yarım yarım olduğu için şu şuradan göstereceğim. Şu markanın renkleri şöyle göstereceğim. Hepsi aynı markanın renkleri. Siz istediğiniz renkleri yapabilirsiniz. Ve numarada tığ kullanacağım. Şimdi başlıyorum. Ee, önce saksıyla başlayacağım. Öncelikle sihirli halka yapıyorum. İçine altı tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Şuradaki ipi sıkıştırıyorum ve hemen şuraya ilk sık iğnemin tepesine aynı yere iki tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine tekrar. Toplamda altı tane sık iğnenin üstüne çift batıyorum. on iki tane sık iğnem olacak. altı tane sık iğnemin üstüne her birine ikişer tane batarak on iki tane yaptım. Sonuncusunun tepesine bir tane sık iğne, sonra tekrar yanına aynı sık iğnenin içine iki tane, sonra bir tane, sonra tekrar iki sık iğne. Yani bu sırada bir tek bir çift olarak sırayı bitiriyoruz. Bitirdim. Şimdi iki tek bir çift yapacağız. Ben bir tanesini yaptım. iki, üçüncüsüne çift batıyorum. bir, iki, Üçüncüsüne çift batıyorum. iki tek, bir çift. bir, iki, üçüncüsüne iki sık iğne aynı yere yapıyorum. Süre sonuna kadar yapalım. Evet, süre sonuna geldim. iki tek, bir çift yaptım. Şimdi bir, iki ve üç. üç tek, bir çift yapacağız. bir, iki, üç tek. Sonrakine iki tane aynı yere sık iğne yapacağız. Burada üç tek, dördüncüye çift batarak süre sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Evet, geldik arkadaşlar. Ben iki tane şu an fazladan yaptım. Ee, yani bitirdikten, çift yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört ve bu, buraya kadar sadece tabanımız bu büyüklükte olacak. Ee, şimdi blue öreceğiz. Yani ilmeklerin şöyle göstereceğim. Şurasını değil de arkasını, arkasını alarak her sık iğneye bir tane batacağız. Şöyle arkadan, arkasından alarak. Süre sonuna kadar arka lobları örelim arkadaşlar. Evet, geldim arkadaşlar. Son bir tane kaldı. Onu da arkadan alarak hemen yan sıraya geçiyorum. Ama yan sıraya geçmeden önce iki tane zincir çekiyorum. İp alıyorum üstüne ve ikili trabzan yapıyorum. Bu sırayı ikili trabzan olarak öreceğiz. Ama tekrar arttırma yapacağız. En son üç tek bir çift yapmıştık. Şimdi dört tek bir arttırma yapacağız. bir, iki, üç, dört tek, bir ikili trabzan arttırması yapacağız. İp üstüne alıyorum. bir ve iki defa da çıkıyorum. Süre sonuna kadar dört tek, bir çift örelim arkadaşlar. Evet, sona doğru geldim. Son bir sık iğnem kaldı. Ondan önce bir arttırma yaptım. bir, iki, üç ve dördüncü ikili trabzanım. Şimdi şu başladığımız yere tepesine bir lop da alsak olur. Bir ilmek kaydırma yapıyoruz. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Bir, iki zincir çekiyorum. Ee, hemen yanına şuraya, hemen şuraya ikili trabzan yapıyorum. Ve hemen yanına artık şurayı almıyorum. Yanındakinin trabzanın şurasını arkadaşlar şöyle göstereceğim. Şurasını alarak devam edeceğim. Ve şöyle olacak. Hemen yanına ikili trabzan, onun yanına yine ikili trabzanın önünü hemen alıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Onun yanına tekrar ikili trabzan, bir e, ikili trabzanın önünü alacağız. Bir normal batacağız. Şimdi tekrar bir tane daha göstereceğim. İp üstüne alıyorum. Tığımı geriden alıyorum önünü ve bir, iki, iki defa da çıkıyorum. Tekrar yanına ikili trabzan yapıyorum. Süre sonuna kadar bir önünü alacağım, bir normal batacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sona doğru yaklaşıyorum. Tekrar göstermek istiyorum size. Arkadan alıyorum. Bir, iki seferde çıkıyorum. Ve normal ikili trabzan hemen yanındaki lopa yapıyorum. Şimdi burada birleştirmesini yapacağım.
Evet arkadaşlar, hemen yanına ilmek kaydırma yapıyorum ve bir üste geçerek iki zincir çekiyoruz. Şimdi üstüne ip alıyorum. Hemen yanına bir ikili trabzan yapıyorum. Aşağıda yaptığımızın aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar ikili trabzanı arkadan öne doğru alıyorum. Yanına tekrardan ikili trabzan ve tekrar şu arkadan alıp şöyle yapıyorum. Süre sonuna kadar arkadaşlar. Bu son sıramız zaten sepetimizin. Süre sonuna kadar yapalım arkadaşlar. Tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Sona gelmeden önce tekrar göstermek istiyorum. Şu arka lobdan alıp ikili trabzan yapıyorum ve yanına sonuncu ikili trabzanımı yapıyorum ve bitiriyorum. Hemen yine tekrar şu yana ilmek kaydırma yap-, yaptım arkadaşlar. Sepetimiz şu kadar bir şey olacak zaten. Araba süsü olduğu için ve içine köpük gelecek. O yüzden genişleyecek. Şimdi örgümüzü e, şöyle ters çeviriyorum. Burada tersten öreceğiz. E, şöyle göstereceğim size. Şuradan alıp şöyle önden arkaya doğru üstüne ip alarak çıkıyorum. Önden arkaya doğru alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Böyle sık iğne süre sonuna kadar şöyle bir görüntü oluşuyor. Önden arkaya doğru ve sık iğne. Önden tığı batırıyorum arkaya doğru ve sık iğne yapıyorum. Şöyle bir görüntü olacak bittiği zaman. Süre sonuna kadar arkadaşlar önden arkaya doğru ve sık iğne yapalım. Evet arkadaşlar ve bitirdim. Sonuncusunu da tekrar önden ilmek kaydırmayla kapatıyorum. Bir de sık iğne çekiyorum ve kesiyorum. Şimdi size dıştan görünümünü göstereceğim. Sepetimiz dışarıdan böyle görünüyor arkadaşlar. Şimdi bunun içine köpük koyacağım.
Evet arkadaşlar, sepetim bitti. İçine ben böyle bir köpük koyuyorum. Ee, bu köpükler her yerde oluyor. Bıçağı ısıtarak sepetimin boyu kadar kesiyorum bunu dibine koymak için, çünkü sepetimin daha kusursuz durmasını istiyorum. Sadece elyaf koyduğum zaman köpük kadar güzel durmuyor. Şu örgü olduğu için biraz büyük kesmişim herhalde köpüğü ama sıkıntı değil çünkü örgüyü genişletiyor zaten. Şöyle. Şöyle bir görüntüsü oluyor. Ee, şu üst kısmını elyafla tamamlayacağım. Ee, şimdi üstünü örelim arkadaşlar. Üstünü de bu iple öreceğiz. Koyu kahverengi. Başlayalım arkadaşlar. Tekrar aynı tığ numaramla örüyorum. Tekrar bir sihirli halka yapıyorum ve içine altı sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sıkılaştırıyorum ve hepsine çift sık iğne yapacağım arkadaşlar. İlkine, yani her bir sık iğnenin tepesine iki tane batacağım. Ee, süre sonuna kadar yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, süre sonuna geldik ve sonuncuya batıyorum. Yani bir tek bir çift yapacağız. Aynı tabandaki gibi, tabandaki gibi e, üç tek bir çift olana kadar yapacağız arkadaşlar. Tabandan aynı boy olacak üstü. üç tek bir e, çift yapana kadar yapalım arkadaşlar. E, süre sonunda görüşelim tekrar. Evet arkadaşlar, son sıradayım. bir, iki, üç tek. Ee, Bir çift yapıyoruz. Ve burada evet arkadaşlar, son sırayı da hiç arttırma eksiltme yapmadan ördük ve kapağı hazır sepetimizin. Bunu bu şekilde buraya dikeceğiz arkadaşlar. Şu ipi de sonuncusunu ilmek kaydırma yaparak biraz uzun keselim arkadaşlar dikiş için. Tamamdır. Şunu şuraya dikeceğiz arkadaşlar. Şu kalan yeri elyafla doldurup bunu buraya dikelim arkadaşlar.